Herkese selam. Bugün arabadayız. Nereye gidiyoruz? Aselina arkada uyuyor. Baby Spa'ya gidiyoruz. Aselina'nın 3. deneyimi ya da 4 olabilir. Çok heyecanlıyız. Aselina hem rahatlayacak hem bir masaj yaptıracak. Hidroterapili suda güzel güzel yüzecek. Daha önce de o işletmeden çok memnun kaldığım için sürekli oraya gidiyoruz. Aselina daha öncesinde hiçbir şekilde uyumuyordu. Biz ilk olarak 40 günlükken götürdük. Fakat hanımefendi sağ olsun güzel bir gaz masajı yaptı. Hidroterapili suda yüzerken Aselina yoruldu ve geldiğinde gerçekten çok güzel bir şekilde uyudu. Bu arada işletme reklamı yapmıyorum. Kesinlikle ama kesinlikle kendi tavsiyemdir. Bunu göz önünde bulundurmayı da unutmayın lütfen. Birçok insan gibi gerçekten ben de başta çok korktum. Çünkü Instagram'da o kadar bilgi kirliliği dolaşıyor ki. Fakat bunu Fulden Hanım'a sorduğumda bu gibi düşüncelerin düşünülmemesi gerektiğini, aslında var olan bir hastalığın çıkabileceğini sıcak suda söyledim. Çünkü hidroterapili bir suya giriyorsunuz, bebeğin kasları zaten yoruluyor. Şu anda gittiğimiz baby spa'yı ben duş almakla eşdeğer gibi görüyorum. Ve şöyle ki Aselina gerçekten o suya girdiğinde çok çok rahatlıyor. Ve bildiğim bir şey daha var. Bebekler açısından gerçekten çok faydalı bir su. Bebeklerin kaslarında gelişime yol açıyor. Gerçekten aşırı trafik var. Yani trafiğe takılmamak elde değil. Böyle bir şey yok.
Ya
Bakın Aselina'yı göstereceğim şimdi size.
merkezde
Evet, bir baba olarak senin deneyimlerini ve senin görüşlerini almak istiyorum.
spa konusunda mı, evlat sahibi olma konusunda mı?
Her ikisi de olabilir.
Şöyle bir şey söyleyeceğim. Hani elim ayağıma karışıyor. Ne söyleyeceğimi bilmiyorum.
Tarif edilmez bir duygu.
Tarif hani çok seviyorum desem az kalacak.
<laughs>
Aşığım desem o da az kalacak. Yani bilmiyorum, bana bir kapı kapatıp bir kapı açtı benim kızım.
Şunu söylemek istiyorum ki sayfamda çok fazlasıyla spam var. Lütfen rica ediyorum. Bakın tekrardan <laughs> rica ediyorum. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Yani benim milyonlar izlenen videolarım nerede? Şu an 3-5 bin izlenen videolarım nerede? Gerçekten o kadar üzülüyorum ki. Değil mi? <laughs> Konuşmayacağım dedi ya, konuşmaz. Konuşmaz. Yemin ederim sonra diyor ki bana Aselina inadını senden almış aşkım. Evet aşkım, benden almış. Baby Spa'ya daha önce gidenler varsa lütfen yorumlara deneyimlerinizi yazın. Ben de çok merak ediyorum. Herkes benim kadar memnun kalmış mı? Biri benim geçenki videomun altında ne yazmış biliyor musun aşkım? Şu anda hamileyim, çok teşekkür <laughs> ederim yazmış.
Ne konu hakkında?
Anne gerçekleri videomun altına.
Hangi konu? Ya emin olsun çok. Ben şimdi dışarıdan gözlemlerimi anlatayım sana. Bana nazaran daha fazla yoruluyorsun ki kızımız şu an hani belki 6 aylık olduğu için Anneci. Beni hatırlaması biraz sürüyor.
Ben şunu düşünüyorum ama bir yaşından sonra babacı olacak, sana dönecek.
Ben eve geldiğimde 10-15 dakika boyunca sanki yabancıymışız gibi, birbirimizi tanımaya çalışıyormuşuz gibi sürüyor. Bir tanem, meleğim dediğim zaman gülmeye başlıyor. O zaman da kaynaşıyoruz.
Ve Batu'nun o anını bekliyor yani Asellina.
Bekliyor ki onu söyleyene kadar bana şöyle bakıyor.
Benim kızım da uyanmış. Ne söylemek istersin? Bu Asellina.
En tatlı halini.
Asellina'yı duydunuz. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bizim spa saatimiz geldi. Şu an Asellina ile spa'dayız.
Sarılacaksın, bilmiyormuş gibi yapma şimdi.
Çok. Evet, çekiyorum ben şu an.
Ya şöyle.
Kamera mı?
Evet.
Evet. Anne karnındaki rahatlık.
Aa!
Asel. Anne.
Bak bakalım.
Ya sen ya.
Verdiğimiz bu tatlı kuzu.
Kızım. Kızım. Annem. Aa, böyle yapınca hep gülüyordu bu.
Bugün
Bizim konseptlerimiz her ay değişiyor. Her ay tek konsept çalışıyoruz. Genellikle konseptlerimiz de kostüm de oluyor. Sonbahar konseptimiz sadece kostümsüzdür. Deniz kızımız var. Bikinili yaz teması var. Hatta bundan sonra Aralık ayında yılbaşı konseptimiz var. Onda da böyle geyikler ve kızak, Noel Baba kıyafetleri giyiyor bebekler. Onların üzerine oturtturuyoruz. Değil mi kuzum? Bir dahaki aya da öyle çekeriz değil mi? Bugün Yaren Hanım 6 aylığına konseptli bir spa hizmeti tercih ettiği için Asellina bindallı giyecek ve güzelce çekimimizi gerçekleştireceğiz. Değil mi Asel?
Evet. Giyinelim mi? Evet. Babası da gelmeden önce diyor ki siz bu çocuğu diyor soyacaksınız ya diyor.
Varsa badisi kalabilir. Evet.
Sadece şurayı gösterelim, tamam.
Kameradan değil mi?
Evet.
Hayır, çıtı çıtlı badisi içinde kalsın. Çünkü bunlar biraz satenimsi olduğu için. Aa kuzum.
Aa, hayır, iğne yok, iğne yok.
Hayır, asla yok. İğne olsa ben senden önce kaçarım. Asel. Aşkım.
Çocuk hastaneye gide gide.
Kıyamam, kurban olurum senin gözünün yaşına. Hayır, bir tane hiçbir şey yok.
Çok güzel oldu benim kızım.
çıktık.
Çok güzel oldu. Aa. Aa.
Hadi önümüzü ilikleyelim şimdi, tamam mı? Önümüzü ilikleyelim. Evet, bir tane hiçbir şey yok. Gel pisi pisi. Gel pisi pisi. Neredesin pisi pisi? Asel'in parmaklarını yala.
Aa.
Çorapları. Aa, çıktı meydana ayaklar. Çıktı meydana ayaklar. Aldım çorapları elimde.
Gel bakalım. Evet. Yaşasın. Gel bakalım. Oo, birileri sultan olacak bugün.
Aynadan bakalım mı Aselciğim? Ay benim kızıma bak ya.
Ay neredeymiş kızım benim? Aferin prensesime. Aferin güzel kızıma. Çok tatlı mıymış o? Çok akıllı mıymış bu kız? Halk oyunu ekibi gururla sunar.
Asel.
Ellere bakar mısın?
Büyük babaanne misin sen?
Aferin sana.
Aselina şip şap şop. Burnu uzun. Aselciğim. Asel. Asel.
Çok az kaldı annesi bu da. Nüm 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 nüm. Nüm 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 nüm. Nüm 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 nüm.
Kameramızın şarjı bittiği için maalesef ki çekim yapamadım. Fulden Hanım, şimdi öncelikle böyle bir işletmeye sahip olduğunuz için ne hissediyorsunuz?
Ben çok mutluyum. Zaten çocuklarla çalışmak benim için her zaman bir zevk. Çok fazla da bebek ve çocuk seviyorum. Aselina'yla da bugün 3. görüşmemiz. Ama birinci seansımızdan beri gayet zaten güzel bir şekilde büyüdüğüne de şahitlik ediyoruz. Biraz zor oldu bugün Aselina'yı spa'ya sokmak. Azıcık kıyafet değiştirirken ağlamalarımız oldu. Ama daha sonra suyumuza girdik. Bolca rahatladık. Masajımız olduk. Şimdi keyfimiz yerinde.
Şimdi peki burada hangi hizmetleri veriyorsunuz?
Biz burada bebek spa olarak hidroterapi ve profesyonel bebek masajı hizmeti veriyoruz. Aynı zamanda ben oyun grupları yapıyorum. Hamile yogası ve emzirme danışmanlığı da veriyorum.
Düzenli olarak gelen bebeklerde gelişim açısından ne gibi faydalar görüyorsunuz? Yani size yansıyan kısmı ne aslında?
Düzenli bebek spa hizmeti alan bebeklerde özellikle gaz sancılarının ve diş çıkarma döneminde oluşan ağrıların bolca hafiflediğini görüyoruz. Aynı zamanda el kol koordinasyonu ve kaba motor ve ince motora çok çok faydası var. Yine dediğim gibi bebeklerde mental sağlığı çok etkiliyor, akciğerlerde kapasite artışına sebep oluyor ve bebeklerin çok daha huzurlu, daha uzun, güzel bir uyku çekmesini sağlıyor. Uykuya geçişi de bolca rahatlatıyor.
Peki annelere evde masaj yaparken ne öneriyorsunuz? Ne yapmalılar?
Evde bebek masajı yaparken içerisinin gayet rahatlatıcı bir ortam olmasına dikkat etmelisiniz. Aynı zamanda bebeğinizin karnı çok aç veya çok tok olmamalı ve yaptığınız hareketler yine gayet kibar, naif ve hafif hareketler olmalı. Bir hareketten hoşlanmadığını veya bebeğinizin zorlandığını görürseniz o harekete devam ettirmemeniz önemlidir.
Önceden hazırlayıp gelmiştim. İncelikle ve bunları seçmeden Cevapladığınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Arada ben de telefona bakıyorum. Kusura bakmayın lütfen. Son sorumu o zaman geçiyorum.
Tabii.
Seans süremizi bebeğin durumuna göre uzatmak ya da kısaltmak mümkün mü?
Kesinlikle mümkün. Her bebeğin enerjisi ve o günkü hareketleri her zaman aynı olmayabiliyor. O zamanki ruh hali her bebeğin aynı olmayabiliyor. O yüzden bunları minimum derecede azaltmak veya uzatmak mümkündür.
Peki sizin artıdan eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz açıklamalar var mı?
Spa hizmeti verirken gerçekten kendimi bulduğumu söyleyebilirim. Bebekleri çok seviyorum. Onlara özellikle en sevdiğim kısım benim masaj yapmak. Onların yüzerken rahatlıkla kendilerini hareket ettirmesi, ayaklarını çırpması benim için inanılmaz bir haz veriyor. Tüm bunların yanı sıra bebekler çıktıktan sonra o uykuya geçiş sürecindeki rahatlama olsun, eve gittiklerinde huzurlu bir evde gün geçirme olsun. Bunların ailelerden geri dönüşleri güzel bir şekilde olduğunda ben çok çok mutlu oluyorum. O yüzden benim için gayet rahatlatıcı ve aynı nasıl onlara spa yapıyormuşum gibi aynı bana da sanki terapi gibi geliyor yaptığım spalar. Çok çok keyif alıyorum, çok çok mutluluk duyuyorum. O yüzden bebeklerimizle çok güzel anlaşıyoruz. Geneli harika geçiyor diyebilirim.
Öncelikle gerçekten biz 3 kere geldik ve üçünden de çok memnun kaldık. İlginiz, alakanız ve şu anki yeni konseptiniz gerçekten harika, bayıldık. Bize vakit ayırdığınız için, Aselina'yla ilgilendiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederiz. Biz de keyifli vakitler geçirdik. Umuyoruz ki eve geçince de bu keyifli vakitler devam edecek. Çünkü her spadan çıktığımızda evde keyifli vakitler geçiriyoruz. Kesinlikle bir öneri, reklam falan değil. Şimdi bu videoyu editlerken önceki kesitlerden de size videolar ekleyeceğim. Videoyu çekemedim, şarjım bitti. Gerçekten çok çok üzgünüm. Fakat size mutlaka bu görüntüleri de videonun sonunda ileteceğim.
Teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Sizinle tanıştığım için çok çok mutluyum. Çok güzel vakit geçirdik. Aynı zamanda Aselina'yla da çok güzel arkadaş olduk, değil mi? Asel de aynı fikirdedir diye umuyorum. Birazcık, değil mi?
Evet, biz ve kızımız gerçekten aynı fikirdeyiz. O zaman videoyu kapatabiliriz. Videoyu burada sonlandırıyorum. Beğenip kanalıma abone olmayı, siz de daha önce spa'ya gittiyseniz yaşadığınız deneyimleri, deneyimsizlikleri yazmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Nereye geldik kızım ya? <laughs> Bak sana ablası bak.